Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala nuril iman. Bak, elhamdülillahi ala nuril imani musavviri li, li dareyni memluteyni minen nimeti ve rahmeti li kulli mümininen hakkan yestefidu minhuma bi havasihil kesiratil munkeşifeti biizni, biizni halikihi. Yani Lemalar iki yüz elli ikiden okuyor. Diyor ki dünya ve ahireti nimet ve rahmetiyle doldurmuş bir surette. Dünya ve ahireti nimette doldurmuş. Mesela bize ne vermiş? Hemen ona bir yapayım. Buradan içeri gireceğim. Benim gömleğim. Gir içeriye. Benim atletim. Gir içeriye. Benim vücudum. Tamam. Eğer dağıtmasanız zihninizi çok istifade edeceksiniz. Bir daha. Benim gömleğim. Ben diyen dikkat edin arkada. Bunu duyduğunuz zaman bu burada kullanacağım. Hep sahip çıkan birisi var arkada. Benim gömleğim diyen birisi var. Benim atletim diyen arkada birisi var. Ben diyen. Bak şimdi o kadar büyük nimet ki hoşunuza gidecek. Benim atletim diyen içeriye giriyorum. Arkada birisi var. Benim vücudum diyen arkada birisi var. Bunlar hep giymişim. Görüyor musunuz? Benim hayatım diyen birisi var. Benim hayatım. Hayatım kısa ve uzun. Gir içeriye. Benim aklım. Benim aklım bunu kaldırmaz. Benim aklım becermiyor. Benim aklım bu işe ermez. Kimin? Benim. Benim kalemim der gibi, tamam mı? İçeriye giriyorsunuz. Benim ruhum diyor. Benim ruhum diyen ruh değil. Benim ruhum diyen ruh değil. Ruhtan arkada. Şimdi nereden söylüyorum? iki yüz elli beşte bak sana neler giydirmiş. Bir, hayat, elbise gibi. Elbise gibi giy. Bunun daha içerisi İnsaniyet giydirilmiş. Bunun daha içerisi İslamiyet giydirilmiş. Daha içerisi iman giydirilmiş. Daha içerisi marifetullah. Yani Allah'ı itikat ve iman ettikten sonra tanımaktan hasıl olan sendeki kemalat, fazilet diyeyim bu ortamda, o kadar değil, marifet, marifetullah. Daha ilerisi muhabbetullah. Muhabbetullah. Bunlar iç içe giydirilmiş. Peki şöyle diyeyim, daha şey yapar. Bir elma düşünün, elma. Tamam mı abi? Renk giydirilmiş. Bak birbirini kapatmıyor ama. Böyle bir gömlek atleti kapatır gibi kapatmıyor bu saydıklarımız. Onu örnek veriyorum. Elmanın rengi. Kokuyu kapatmamış. Ee, rengi tadını kapatmamış. Tat lezzetini kapatmamış. Zevkini kapatmamış. Bak. Zevk ve e, lezzeti kapatmamış. Arkasında enerji var elmada. Enerji. Yani aynı yerdeler, birbirini kapatmamış. Bir bardak su, şey buz, su, H iki O, enerji, esir aynı yerde. Şimdi arkadaşlar bize Allah böyle bir vücut giydirmiş. Bir kere vücut vermiş. Yokluktan, hiçlikten vücuda çıkarmış. Bir de taş toprak yapmamış, hayat vermiş. Yetmiyor, İslamiyet'le nimetlendirmiş. Yetmedi, imanla nimetlendirdi. Yetmiyor, marifetullah verdi. Daha arkası, muhabbetullah verdi. Muhabbet kendisini verdi. Şimdi buna elhamdülillahi ala nurul iman diyor. Yani bu saydıklarımızı fark eden şey imandır. İman bize temelde dört tane şey kazandırıyor. Bir, kırılmaz bir rica. Rica.
Kopmaz bir ümit, K K, kırılmaz bir rica, devamlı iltica edebileceğimiz bir yer. Kopmaz bir ümit, insanı hayatta tutan, canlı yapan ümittir. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Arabanızı alayım, arabanızı alırım. Paranızı alayım, paranızı alırım. Evladınızı alayım, evladınızı alırım. Binanızı alayım, ne alırsan al. Bir insanı ümidini alırsanız geride hiçbir şeysi kalmaz. Hiçbir şeysi kalmaz. Ümidini aldın mı? Bitti. Hiçbir şey yoktur. Bak, kırılmaz bir rica, kopmaz bir ümit, iman veriyor. Sönmez bir ziya, bitmez bir tesellidir iman. Mazim kötü abi, ben rezilim, kepazeyim. Diyor ki, imanın kuvvetiyle imanını artır. Bulunduğu yerden dön, pergeli tak, geriye dön, mazini imanın kuvvetiyle temizlersin. Öyle bir hasene yaparsın ki kimse yetişemez sana. Çünkü sende günaha karşı öyle bir nefret olur ki, lanet olsun, bir takvalı adam belki sana yetişemez. Yetişemez. Değil mi? Mesela bazı evliyalar var. Öyle bir nefret olmuş ki günaha karşı adam fazla ameli yok ha. Nefretle makam kazanmış. Nefret, nefret. Günaha karşı nefret. Onunla makam kazanılır mı? Belki de on sene yapamayacağın bir takva kuvvetinden daha fazla yaparsın. Bu nasıl bir şey? Ben de bilmiyorum. Acayip bir şey yani. İmana, şey, günaha karşı nefret. Bak, iki yüz otuzda diyor lemalar. Zaman-ı mazinin en derin derelerine. Geçmiş zamanı. Abi beni geçmiş meşgul ediyor. E tamam işte bugününü berbat ediyor şeytanın işi. Şu anı kaçırmanın sebebi geçmişte yaşamaktır. Geçmişte meşgul olmaktır. Keşke keşkelerle uğraşacağına bugünü doğru yaşa. Bugünü doğru yaşadın mı geçmişi de kurtarıyorsun. Nasıl kurtarıyorsun? Halkayı koparıyorsun geçmiş hayatında. Bak diyor. Mazinin, zaman-ı mazinin en derin derelerine kuvvet iman, nur iman demiyor.
Kuvveti iman ile girebildiği, geçmişe girebiliyorsun kuvvet imanla ve hüzünlerin zulmetlerini def edebildiği gibi. Yani kuvvet imanla giriyorsun, o karanlıklarını düzeltiyorsun. Bu imkan var ha ölmeden daha. Abi benim rezil hayatım. Düzgün bir hayata başla. Geçmişini düzelt. Diyece, şöyle bir şey var. Ee, Yasin'in. Şimdi geçmişim rezil. Bu şimdi yaptım sevap sevap sevap. O gün o günahları tartıyor bu taraf. O bir anlayış şey. Burada ise iman öyle bir kuvvetleniyor ki iman hazır zamandan çıkıyor. Mazi ve mustakbele giriyor iman. Tamam mı? Geleceğe giren imanın yönüne nur iman. Geçmişine giren imanın yönüne kuvvet iman. Geçmişteki hüzünleri, bak geçmiş hüzünlerin zulmetlerini düzeltiyorsun. Duymuş muydunuz bunu? Bak geçmiş kuvvet iman ile geçmiş zamana girebildiği ve hüzünlerin zulmetlerini def edebildiği gibi. Nuru iman ile istikbalin en uzak dağlarına kadar çıkar, korkular izale eder. Daha bir şey yok. Öldük mü? Yok. Ölümden korkuyoruz. Veya gelecekten korkuyoruz, şundan bundan korkuyoruz. E bunu ne ile hallediyor? Nuru imanı ile geleceğe bir giriyor, o korkular ortadan kaldırıyor. Yani bu ölmeden mümkün. Şöyle diyeyim. Şimdi bir çekirdek düşünün. Filiz verdi. Mayıs bir. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, bir sene, iki sene, otuz sene, üç yüz sene, beş yüz sene çınar ağacı düşünün. iki yüz üç yüz sene çınarda, yedi yüz sene var Bursa'da. Son yaprakla ilk çıktığı zaman arasında üç yüz sene geçmiş. Anlıyor musunuz bunu? İlk, arada ne kadar mesafe var? Hem hacim var hem üç yüz sene var. Ama çekirdeğinde en son çıkacakla ilk çıkacak da aynı yerde. Zaman yok. Bak geçmiş yok, gelecek yok. Çekirdek. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz size? Örnek vereceğim burada. Bir daha mı? Bak. Ağaç çekirdeği attı toprağa. Filizlendi. Mayıs bir.
bin sekiz yüz yetmiş altı Mayıs bir. Büyüdü, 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 büyüdü. beş yüz sene, üç yüz sene, iki yüz sene geçti. Son çiçek şey yaprak. Son yaprakla ilk yaprak üç yüz sene mi geçti? Ama çekirdeğinde üç yüz sene yok. Yani sonla iki, biri aynı yerde. Zaman yok. Zaman yok. Tamam mı arkadaşlar buraya? Şimdi bu toprağa atılan çekirdek ağaç oldu, meyve verdi, meyve, meyve. Şimdi geri gidelim. Meyve, tomurcuk, dal, gövde, kök, çekirdek. Daha geri gidebilir miyiz? Gidemez. İşte arkadaşlar bu çekirdeğin adı Nur-u Muhammedi. Bu ağacın adı şahsiyeti maddiye, maddi hayatı Muhammediye. Ağacın görünüşü. Arkasındaki ağacı manevi programı manevi hayatı Muhammediye. Bu meyve işte şu anda oturan sensin. Tamam mı? Şimdi bir şey anlatıyor. Bu maddi ve manevi hayat-ı Muhammedi'yi de cem edersen şahsiyeti Muhammediye kitap okuyanlara gönderme yaptım. Bu meyve şu anda sensin. Ama senin ruhunun ruhu var ki bu kökteki çekirdeğin aynısı. Bu meyvenin içerisindeki çekirdeğe girersen kökteki aslı çekirdeğin gibisin. Çünkü meyvedeki çekirdek kökteki çekirdeğin aynısı. Gayrisi değil. İşte meyveden çekirdeğe girebilirsen imanın kuvvetiyle mazini hep düzeltirsin. Anladık mı? Şimdi buna diyor ki bu özelliği sana vermiş. Kim? İman. Elhamdülillahi ala nurul iman musavviri lidareyni memleteyni mine nimeti ve rahmeti li kulli mu'minin hakkan hakkan yestefidu minhuma bi havasihil kesireti mükeşşifati biizni halikihi. Dünya ve ahireti, ama şu anda ahirete iman. Kardeşim ahirete imanla ahiretten besleniyoruz. Bela bu musibet, kanseri neyle tedavi edeceksin? Hadi et bakalım. Kalbim pat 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 yapınca hadi gör. Neyle tedavi edeceksin? Aman Mercedes'im var. Kalbim duruyor ama Mercedes var aşağıda. Kasam para dolu. Hikaye. Böyle danilamin. Ölüyorum ama önemli değil. Kasa para dolu. Ruh imanla doluysa ne ala.